Şaban ayında tutulacak oruç ve yapılacak ibadetler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer aylara göre bu ayda daha çok ibadet ve taatte bulunurlardı. Peygamber Efendimiz "Şaban benim ayımdır. Şaban günahları temizleyendir" buyurarak kadrini yüceltirdi. Recep ayı geldiği zaman da "Allah'ım, Recep ve Şaban ayını bize mübarek ve bereketli kıl" buyururlardı. Oruç tutulması tavsiye edilen günler. Recep ayının 1. günü, 13. günü, 14. ve 15. günü ve 30. günü. İbadetle geçirilmesi tavsiye edilen geceler ise 1. gece, 15. gece, 27. gecedir. İbadetle geçirilmesi tavsiye edilen geceler ise Recep ayının 1. 15. ve 27. gecesidir. Hazreti Ayşe validemiz Peygamber Efendimiz şaban ayında bazen o kadar oruç tutardı ki biz Peygamber şaban ayının tamamını oruçla geçirecek zannederdik. Bazen de bu kadar tutmazlardı derdi. Bu gecelerde kaza namazları kılınabilir. Çokça Kur'an okunur, çokça tevbe edilir. Nafile ibadet olduğu için gücü yetenler oruç tutabilirler. Kur'an-ı Kerim'i daha çok okuyabilirler. Çevrelerine fakir fukaraya daha çok gözeterek yardımda bulunabilirler. Bu Recep ve Ramazan ayları arasında öyle faziletli bir aydır ki insanların çoğu bundan gafildir. Bu öyle bir aydır ki ameller alemlerin Rabbine bu ayda yükseltilir. Bu nedenle ben de oruçlu iken amellerimin yükseltilmesini severim buyurdu. Allahu Teala şaban ayını Efendimizin şehri olduğu için şaban ayını faziletli kılmıştır. Aynı zamanda mübarek Berat gecesi de şaban ayı içindedir. Şaban ayının 15. gecesi Berat gecesidir. Oruç tutulması tavsiye edilen günler Recep ayının 1. günü, 13. 14. 15. günü ve 30. günüdür. İbadetle getirilmesi tavsiye edilen geceler 1. gece, 15. gece ve 27. gecesidir. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı, kıldığımız namazlarımızı, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri kabul etsin inşallah. Esselamu Aleyküm.